Ne oluyor, bu sesler ne?
Hürrem Hatun doğum başladı sultanım.
Sultanım.
Söylesene, Rus köle doğurdu mu?
Evet, bir oğlan doğurdu. Şehzadenin...
Tamam, çekilebilirsin. Çık git, yalnız bırak beni.
Anne neredesin?
Geldim Mustafa. Geldim benim canım oğlum. Korkma. Yanındayım. Benim şehzadem sensin. Asıl şehzade sensin. Gün gelecek sen yöneteceksin bu cihanı.
Anne susadım.
Mahidevran Sultanım, hanedanımız Hürrem Hatun'un dairesinde. Valideniz sizi de bekliyor. Kutlama için sizin de...
Neyi kutlayacağım Daye Hatun? Biz burada oğlumla yasımızı tutarken Rus köleyi mi kutlayacağım?
Siz bilirsiniz sultanım. Ben elçiyim. Elçiye zeval olmaz.
Allahümme celhü berren ve takiyen ve embetehü fil İslamil nebaten. Allah salihlerine eylesin.
Amin. Amin.
Allah bahtiyar eylesin.
Amin. Amin.
Allah devleti aliyeye bağışlasın.
Amin.
Nur topu gibi Mehmet'imiz maşallah. Allah uzun ömür versin. Gülfem gördün değil mi? Hı. Gördüm. Maşallah.
Lohusa şerbeti hazırlansın. Lokmalar, altınlar dağıtılsın Şehzade Mehmet adına. Eksiksiz olsun her şey daye. Masraftan kaçınma.
Emredersiniz sultanım.
Beni kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim Mahidevran. Senin Haseki Sultanlığına bu yakışırdı.